Merhaba arkadaşlar. Bitki Doktoru kanalımıza hoş geldiniz. Dün size yeşil sivri biber nasıl ekilir, hangi şartlarda büyür onu anlatmıştım. Bugün de size kapı biber, yani biber salçasında kullanılan ana malzeme olan kırmızı biber. Bunun çimlendirilmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bir gün önceden tarçınlı suya tohumlarımı almıştım. Görmüş olduğunuz gibi tarçınlı suyun üzerinde kalan tohumlar halk diliyle piç tohumlardır. Gördüğünüz gibi başka bir kaba alıyorum. Bunlar çıkmayacaktır. Dün süzgeçle almıştım. Bugün fazla olmadığı için bir cımbız yardımıyla alıp sağlıklı tohumlar yetiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Bir tane kaldı. Onu da çıkarttık. Evet, kullandığımız malzemeler belli. Perlit ve bahçe toprağı. Ben bugün perlit kullanmayacağım. Bahçe toprağıyla direkt ekeceğim. İlk önce dondurma kabımıza bahçe toprağımızı koyuyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bahçe toprağını koydum. İyice yayıyorum ki boşluk alan kalmasın. Bunun üzerine dün reklamını yaptığımız torflu bitki toprağını koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi kabımız fazla. Bunu iyice bastırıyoruz. Neden bastırıyoruz? Çünkü toprak suyu verdiğimiz zaman toprak birbirine sıkışması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi toprağımızı iyice sıkıştırdık. Şimdi ekim alanı için uygun koşulu sağlamış olduk. Evet arkadaşlarım, şu anda görmüş olduğunuz dipteki tohumlarımızı, tarçını anlatmıştım. Tarçın çimlendirmeyi hızlandırıyor.
Hızlandırdığı için de tarçınlı suda 12 saatten aşağı beklememek üzere bekletebilirsiniz. Fazla bekletmeyin. Fazla beklettiğiniz zaman da tohumlar zaten ıslak olduğundan dolayı fazla su çekmeyecektir ve çürümeye yön gösterecektir. Biraz hızlandırayım sizin için. Evet arkadaşlar. Hemen tohumları hızlı bir şekilde yayıyoruz. Videolarım uzun olduğunu söylemiş arkadaşlar. Evet, çünkü size daha sistemli nasıl işlem yaptığımı göstermek amaçlı uzun çekiyorum. Doğru bilgiyi doğru kanaldan almanızı istemiştim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tohumlarımızı açtık aralarını. Hazır aldığımız bitki toprağını güzelce yayıyoruz. Yaklaşık 1 santim, yarımla 1 santim arasında üstünü kapatmak zorundayız ki tohumlarımızın sıcaktan etkilenmesin. Arkadaşlar ev ortamında çektiğim için biraz yavaş çekiyorum videoları. Çünkü sağa solu batırdığım zaman annemle kavga ediyoruz. Bu yüzden dikkatli ve yavaş yapmaya çalışıyorum ama gene etraf batıyor. Temizliği bana kalıyor. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve şu anda normalde hafif nemlidir aldığımız çiçek toprağı. Yalnız biz bunları biraz daha nemlendirmemiz gerekiyor. Çünkü ilk buluşma. Fıs fısla görmüş olduğunuz gibi hafiften üstten sulandırıyoruz. Bunun kıvamı üstte su hafif toplanacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Hafif toplanmış durumda. Evet. Evet arkadaşlar, kağıt ve kalemle ektiğimiz ürünün cinsini yazıyoruz.
Kapri biber 20.09.2020 tarihine atıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi biberimizin çimlenme olayını kaç günde yapacağını öğrenmek amaçlıdır. Şimdiden hayırlı fideler yetiştirmenizi temenni eder. Bir başka videoda görüşmek dileklerimle hepinize saygıyla. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir başka videoda.